Kim bu? Ha? Kim bu?
Ahtapot'un adamı. Beyaz meleğini. Yani senin peşinde.
Şimdi değil Lilith.
Şimdi Boran, İşler iyice karıştı. Gelmen lazım.
Sana gelemem dedim. Mithat'ın yarım bıraktığı işi tamamlamak üzereyim. Muhbirin kim olduğunu öğrenemedim.
Konu tam da o. Thomas Mithat'ın fişini çekti. Kellesi artık senin ellerinde.
Bir gün daha fazla yaşayacaksın yüzbaşı. Sadece bir gün daha.
Nasıl tanımazsın sen bu adamı?
Ya Ahtapot dediğin izci kulübü değil ki herkes birbirini tanısın. Üstelik adamın yüzünü görmedim.
Mithat'ın vereceği göreve gidemezsin. Deşifre olman an meselesi.
Ali, bak gitmek zorundayım dedim sana.
Ya seni tanıdıysa?
Of! Yeter be! Ucunda ölüm de olsa vazgeçmeyeceğim. Çünkü bu dava senin olduğu kadar benim de davam.
O zaman sözümü dinleyeceksin. Gitmeyeceksin diyorsam gitmeyeceksin.
Hop. Hop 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 hop. Orada bir duracaksın. Ben senin emir erin değilim.
Nadia, seninle insan gibi konuşuyorum. Benim sabrımı tüketme.
Sabrın tükenirse ne olur? Ha? Eve mi kilitlersin beni? Çelebi'yi mi çağırırsın yine gardiyan diye? Ha, yoksa yine ilk gün yaptığın gibi bağlar mısın beni?
Gerekirse yaparım.
Hodri meydan. Çünkü ne yaparsan yap, burada korkaklar gibi saklanmayacağım ben. Öleceğimi bilsem de ahtapotu bitirene kadar vazgeçmeyeceğim.
Duracaksın Nadia. Duracaksın diyorsam duracaksın.
Nasıl yapacaksın bunu? Hayır.
Bunu sen istedin.